Merhaba, işte Teknomon. Kendisi bir teknoloji canavarı. Bak bu arkadaşlar da teknoloji bağımlıları. Ne yazık ki Teknomon onları eline geçirmiş durumda. Ama kurtulmak onların elinde. Bunun için önce teknoloji bağımlısı olduklarını fark etmeliler. Peki ya sen? Teknolojinin bağımlılık yapabileceğini biliyor musun? Teknoloji bağımlılığının bir sürü çeşidi var. Gel birlikte öğrenelim. Mesela cep telefonu bağımlılığı. Acaba bir cep telefonu bağımlısı mısın? Bir bakalım. En yakın arkadaşlarınla konuşurken bile gözlerini telefondan alamıyor musun? Yemek sırasında bir elinde kaşık, diğer elinde cep telefonu mu var? Bak, derslerin masada seni bekliyor. Onları duymazdan mı geliyorsun? Cep telefonu kullanmadığında hemen canın mı sıkılıyor? Bu da ne? Uykuya cep telefonuyla birlikte mi dalıyorsun? Bu sorulara cevabın evetse maalesef cep telefonu bağımlılığının tehlikesi altındasın. Aman hemen telaş yapma. Kendini kontrol edebilmen için pek çok çare var. Arkadaşlarınla beraberken telefonu bir kenara bırak ve sohbete katıl. Cep telefonu ile yaptığın önemsiz şeyleri bırak ve derslerinin sesine kulak ver. Yatmadan en az yarım saat önce artık telefonunla vedalaş. İyi geceler cep telefonu. İşte görüyorsun, o kadar da zor değilmiş. Çek, yükle, beğenileri bekle. Gelelim sosyal medya bağımlılığına. Sosyal medya insanların çokça vaktini alıyor ve gerçek arkadaşlıkları ortadan kaldırıyor. Peki sosyal medya bağımlılığının belirtileri nelerdir? Gel beraber bakalım. Canın sıkılınca hemen sosyal medya hesabına giriyorsan, sürekli selfie çekip paylaşmak istiyorsan, sanal arkadaşların gerçek arkadaşlarından çoksa, vaktini sosyal medya beğenilerini saymakla geçiriyorsan, ders çalışırken aklın sosyal medya hesabında kalıyorsa, evet, sen de sosyal medya bağımlılığı tehlikesi altındasın. Üzülme. Sosyal medya bağımlılığının zararlı etkilerinden kendini koruyabilirsin. Nasıl mı? Sanal dünya yerine gerçek dünyaya dön, arkadaşlarınla daha fazla zaman geçir. Boş vakitlerini sosyal medya ile değil, kitap okuyarak geçir. Hayal dünyanı kitaplarla geliştir. Samimi olmadığın ya da tanımadığın kişilerle kişisel bilgilerini paylaşma. Özel hayatın sana aittir. Sosyal medyada kendini zararlı içeriklerden korumayı bilmelisin. Tanımadığın kişilerin seninle iletişim kurmasına izin verme. Derslerin için arkadaşlarınla fikir alışverişinde bulunmak istiyorsan sosyal medyayı kullanabilirsin. Bu tavsiyelere uyduğunda sosyal medya bağımlılığının zararlı etkilerini azaltmış olacaksın.
Çocukların ve gençlerin zararlı etkilerine maruz kaldığı bağımlılıklardan biri de sanal oyun bağımlılığı. Bu bağımlılık hakkında neler biliyorsun? Dışarıda top oynamak yerine bilgisayarda top oynamak daha mı eğlenceli? Çok bilgisayar oynuyorsun diye annenden azar mı işittin? Bu canını mı sıktı? Oyunda kazandığın puanlar karnendeki puanlardan daha mı önemli? Bütün gece kendini oyuna kaptırıp sabah zor mu uyandın? Hiç enerjin yok değil mi? Bu sorulara cevabın evetse kendini oyunlara fazla kaptırmışsın demektir. Peki bunu nasıl kontrol altına alacaksın? Hiçbir sanal oyun arkadaşlarınla oynadığın gerçek oyunların yerini tutmaz, bunu sakın unutma. Saklambaç, yakan top, seksek gibi grup oyunları için arkadaşlarını sokağa çağır. Mahalle arkadaşlarınla takım kurup futbol oynayabilir, basketbol, tenis turnuvaları düzenleyebilirsin. Trafiğe kapalı yerlerde bisiklet sürebilir, güzel havalarda yürüyüş yapabilirsin. Teknolojiyi kullanarak çalmak istediğin parçanın notalarına ulaşabilirsin. Bu önerileri uygulayarak kısa sürede teknoloji bağımlılığının zararlı etkilerinden uzaklaşmış olabilirsin. Hem vücudun daha zinde olur hem de okuldaki başarın artar. Bunları yapmak çok mu zor geliyor? O zaman bir uzman seve seve kendini kontrol altına almana yardım edebilir. Teknomon'un eline geçirdiği bu arkadaşlar da kurtulabilirler. Çünkü artık ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Teknolojiyi kararında kullan, mutlu yaşa.
Yeşilay.